Gözlerin yeşil, ben de bir korsan, ne yapıyorum? Kendine sorsan, gelip de bana bir kere baksan. İsteyemem seni yalan açsan. Yeşil gözlerin bana saklarsan ne haldeyim? Bana bir sorsan, dertler şehrinde boğuluyorsam ölürüm sana kız ben bakmazsam. İstiyorsan vereyim bedenimi o dururken lan beni ister mi? Mutlu musun? O piçte sanki cebimde para yok bana bakmaz ki. Kimseye kalmaz dünya fani, silsem diyorum silemem ki. Öleceğim diyorum ölemem ki. Geleceksin lan geri dönemem ki. Düşüşlerdeyim yanına da gelsen kalbini vereyim sana istersen. Gözlerinde kız beni bitiren. Yetmez rapler dönüp de gelsen hayalindir. Beni benden eden ne oldu sana? Değişmişsin sen kusuruma bakma. Sana sövdüysem anlarsın iyi dinlersen. Eskiden olsa ömrümü veririm altına yatonun inlersin. Hayatmış artık bırak ve gitsin, yaşamakmış tek sebep sensin. Bırak ve artık beni sevseydin, acıları ben değil sen çekseydin. Yanlış yanlış ben yapamazdım, şimdi git hadi bana yaramazsın.
Of, bugün de ciğerlerim senin aşkınla doldu be. Şimdi git, şimdi git, sen bana yaramazsın. Bana yaramazsın. Git, git. Böyle olmamın tek sebebi sensin.